Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel muslimine vel muslimati vel mu'minine vel mu'minati vel kânitine vel kânitati ves sâdikîne ves sâdikâti ves sâbirîne ves sâbirâti vel khâşi'îne vel khâşi'âti vel mutesaddikîne vel mutesaddikâti ves sâimîne ves sâimâti vel hâfizîne furûcehum vel hâfizâti ve zâkirîne Allâhe ketîran ve zâkirâti. E'addallâhu lehum mağfireten ve ecran azîmâ. Sadakallahul azim. Ve bellâna rasuluhun nebiyyühül hâşimiyyül kerim. Değerli kardeşlerim, hal ilmi sohbetlerimizde bugün oruçlunun dikkat etmesi gereken hususlar üzerinde duracağız. Ancak sizlere Ahzab suresinden 35. ayetten okumuş olduğum serlevha olarak ayet-i kerimenin mealini okuyarak sohbete başlamak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve bize gönderilen Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bütün Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar, mümin erkekler ve mümin kadınlar, itaat eden erkekler ve itaat eden kadınlar, dürüst erkekler ve dürüst kadınlar, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar, mütevazi, alçak gönüllü erkekler ve mütevazi kadınlar, sadaka veren erkekler ve sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar, ırzlarını, namuslarını koruyan erkekler ve ırzlarını, namuslarını koruyan kadınlar, Allah'ı çok anan erkekler ve Allah'ı çok anan kadınlar, hep bunlara Allah bir mağfiret ve bir büyük mükafat hazırlamıştır buyuruyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'deki bu ayet-i kerimede. Değerli kardeşlerim, bütün ümmetlere farz kılınan ve bizlere de farz kılınmış olan, özellikle Ramazan ayında tuttuğumuz Ramazan orucu, bütün oruçlarla birlikte hasaten önemli bir ibadettir. Müminlerin kafirlerden bugün için ayrıldığı, onların yapmayıp da müminlerin yaptığı ve sadece Müslümanların yaptığı bir ibadet olan oruç ibadetini yaparken, tutarken, ifa ederken oruçlunun dikkat etmesi gereken hususları başlıca dört ana kalemde ele alacağız. Birincisi sahurda dikkat edilecekler. İkincisi iftarda, üçüncüsü kötülüklerden uzak durma, dördüncüsü de halisane oruç meselesi. Oruçlunun dikkat etmesi gereken hususlar her mevzuda olduğu gibi oruçta da dikkat edilmesi gereken bir takım meseleler vardır. Oruçtan hasıl olması istenen neticelere ulaşabilmek için başlıca şu hususlara dikkat etmek gerekir.
Sahurda dikkat edilecekler. Sahur seher ile aynı kökten gelir. Seher vakti yani tan yeri ağarmadan biraz önce yenen yemeğe sahur denilir veya sahur yemeği denir. Bu vakitler en bereketli zaman dilimleridir. Mümin sahura kalkmak suretiyle bir taraftan bu vaktin bereketinden istifade etmiş, diğer taraftan ise sahurda bir şeyler yemek suretiyle tutacağı oruç ve yapacağı diğer ibadetler için güç ve kuvvet kazanmış olur. Seher vakti yapılan ibadetlerin Cenab-ı Hakk'a doğrudan ulaşacağı zaman dilimleri olduğu unutulmamalıdır. Sahur yemeği Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tarafından tavsiye edilmiştir. Sahurda bereketin olduğuna ve meleklerin sahura kalkanlara duada bulunacağına dikkat çekmişlerdir. Buhari'de ve Ahmet İbni Hanbel'in müsnedinde rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar: Sahurda bereket vardır. Bir yudum su içmekle dahi olsa mutlaka sahur yapın. Zira Allah Celle Celaluhu sahura kalkanlar için rahmetiyle muamelede bulunur. Melekler de onlar için dua ve istiğfar ederler. Demek ki sahura kalkan müminlere melekler o müminlerin işlemiş olduğu hataların, günahların affolması için Cenab-ı Hakk'a onların adına yalvarıyor, dua ediyorlar. Ne büyük şeref, ne büyük lütuf, ne büyük imkan, ne büyük sermaye. Sahurda dikkat edilmesi gereken hususlardan birisi de yemeğin vaktinin sonlarına tehir edilmesidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine olan şefkat ve merhametin gereği olarak bunun daha eftal olduğunu, yani yemeğin sahurun son zaman dilimine de yenilmesi olduğunu söylemiştir. Bu sayede <clears throat> oruç sebebiyle aç kalınan süre azalmakta ve özellikle hasta ve yaşlı insanlar için daha tahammül edilebilir hale gelmektedir. Ayrıca sahurun erkenden yapılması insanın gaflete dalıp uyuklamasına, dolayısıyla sabah namazını kaçırmasına sebep olabilir. Sabah namazına yakın bir vakitte yapılan sahur, namazın vaktinde kılınmasını temin bakımından çok önemlidir. Bu mevzuyla alakalı olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ahmet İbni Hanbel'in Müsned'inde ve Tabarani'nin Al-Mucemül Kebir isimli eserlerinde şöyle buyurmuşlardır. İftara acele edip, yani iftarda acele edip sahuru tehir ettikleri, sahur yemeğini geciktirdikleri müddetçe ümmetim hayır üzerinedir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Sahur ile namaz vakti arasında ilgili hadis kitaplarında şu rivayete rastlıyoruz. Bir mecliste Zeyd bin Sabit radıyallahu anh şöyle demiş: Biz Resulullah aleyhissalatü vesselam ile birlikte sahur yemeği yedikten sonra da sabah namazını kıldık deyince o mecliste bulunanlardan birisi sahur yemeği ile sabah namazı arasında ne kadar zaman geçti diye sordu. Hazreti Zeyd radıyallahu anh şöyle cevap verdi: 50 ayeti kerime okuyacak kadar bir zaman geçti diyor. Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği hadis-i şerifte. Değerli kardeşlerim, iftarda dikkat edilecek hususlara gelince, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oruçlu kimsenin iftar ederken nelere dikkat etmesi gerektiğini açıkça beyan etmişlerdir. Buna göre bir mümin orucunu açarken şunlara dikkat etmelidir. Akşam vakti girdiği zaman oruçlunun hemen iftar etmesi sünnettir. Vakit bakımından çok sınırlı olduğu, vakit girer girmez hemen kılınması gerektiği halde Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz önce iftar yapar, sonra akşam namazını kılardı. İftarın bir an önce yapılması tavsiyesinde insanlara karşı gösterilen şefkat ve merhametin tezahürü görülmektedir. Gün boyu aç duran insanları vakti girdiğinde yeme içmeden men etmeyi dinin o şefkat ruhu ile telif etmek zordur. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini iftar yapma hususunda acele etmeye teşvik etmiş, onu gözünün nuru namazın dahi önüne almıştır. Bu mevzuda daha önce de geçmiş olan hadis-i şerif şöyleydi: İnsanlar iftarı acele yapmaya devam ettikleri sürece hayır üzerinedirler. Başka bir rivayette de Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anh'a Resulullah'ın bu mevzudaki tutumunu bizlere haber vermektedir. Şöyle ki Ebu Atiye anlatıyor. Ben ve Mesruk Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anh'a yanına gitmiştik. Mesruk şöyle dedi: Muhammed Aleyhisselam'ın ashabından iki adam var ki bunların ikisi de hayırdan geri kalmıyorlar. Biri akşam namazıyla iftarda acele davranıyor, diğeri hem akşamı hem de iftarı tehir ediyor. Bunun üzerine Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a validemiz akşam namazı ile iftarda acele davranan kimdir diye sordu. Mesruk radıyallahu anh Abdullah İbni Mesud'dur radıyallahu anh dedi. Hazreti Ayşe validemiz bunun üzerine radıyallahu anh'a Resulullah işte böyle yapardı buyurdular. Yani akşam oruçluyken iftar açmakta ve iftardan hemen sonra namaz kılmakta acele etmek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Oruçlunun iftarını hurma veya su ile açması sünnettir. Hazreti Enes radıyallahu anh bu konuda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namaz kılmadan önce birkaç tane yaş hurma ile, eğer yaş hurma bulamazsa kuru hurma ile iftar ederdi. Eğer kuru hurma da yoksa birkaç yudum su içerdi Naklinde bulunuyor Tirmizi ve Ebu Davud. Süleyman İbni Amir'in rivayetine göre ise radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselam şu tavsiyede bulunmuşlardır: Sizden biriniz oruç tuttuğunda hurma ile iftar etsin. Zira hurma berekettir. Şayet hurma bulamaz ise su ile iftar etsin. Zira su çok temizleyicidir. Bu hadis-i şerifi Tirmizi, Ebu Davud ve İbn Mace naklediyorlar. Oruç tutmak suretiyle gün boyu aç kalan bir insanın kan şekeri düşer. Bu kişinin ibadetini daha zinde bir şekilde yapabilmesi için bilhassa tatlı bir yiyecekle kan şekerini dengelemesi gerekir. Diğer bir husus da açlıktan bitap düşmüş bir şekilde yapılan ibadette huşu yakalamak zordur. Bu gibi sebeplerde iftarın bilhassa namazdan önce yapılması tavsiye edilmiştir. İftar vakti yapılacak şeylerden birisi de bol bol dua etmektir. Zira Cenab-ı Hak "Üd'uni estecib leküm." Bana dua edin ki size karşılık vereyim buyuruyor Müminun suresi 60. ayet. İftar vakti yapılacak olan duanın ise Allah katında ayrı bir değeri vardır. Gün boyu sırf Allah rızası için aç susuz kalan, nefsini günahlardan alıkoymaya çalışan bir mümine mükafat olarak Allah Celle Celaluhu onun iftar vakti yapacağı duayı kabul buyurur. Orucunu tutan bir mümin Cenab-ı Hakk'ın böyle bir iltifatını kaçırmamalı, her ne ihtiyacı varsa iftar vakti ellerini kaldırıp Allah'a arz etmelidir. Efendimizin iftar vaktinde yaptığı dua şöyledir: Allahümme leke sumtu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızka eftartu diye başlıyor. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, sana tevekkül ettim. Senin verdiğin rızıkla orucumu açtım. Benden bu orucumu kabul buyur. Şüphesiz ki sen semi ve alimsin, hakkıyla işiten ve bilensin. Susuzluk gitti, damarlar ıslandı, İnşallah ecir ve sevap da sabit oldu şeklinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duasını tamamlamışlar. Bu oruçlunun iftar duasını Ebu Davud ve İbni Ebi Şeybe nakletmektedirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemeğe davetli olduğu zaman şöyle dua ederdi: Yemeğinizi iyi kimseler yesin. Oruçlular sofranızda iftar yapsın. Melekler size mağfiret etsin şeklinde dua ederlerdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir yemeğe davet edildikleri zaman bu hadis-i şerifi de Ahmet İbni Hanbel ve El-Beyhaki bizlere nakletmektedir.
İftarda dikkat edilecek hususlardan birisi de sofranın misafirlere açık tutulması. Fakirler başta olmak üzere daima birilerinin bulunmasına gayret edilmelidir iftar sofrasında. İnsan böylece hem fakirlerin gönüllerini almış hem de iftar yaptırdığı kimse kadar sevap kazanmış olur. Bu hususta Peygamber aleyhissalatü vesselam kim bir oruçluya iftar yaptırırsa onun kadar sevap kazanır, oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez buyuruyor Tirmizi ve İbn Mace'nin rivayet ettikleri hadis-i şerifte. Değerli kardeşlerim, oruçlunun dikkat edeceği hususlardan birisi de kötülüklerden uzak durmadır. Allahu Teala orucu nasıl vaaz etmişse, neye oruç diyorsa onu öylece tutmak icap eder. Bir müminin Ramazan-ı Şerif'ten beklenen neticeyi elde etmesi için yeme içmeden kendisini alıkoyduğu gibi aynı zamanda dilini de münasebetsiz, manasız, yakışıksız, hele yalan ve gıybet ifade eden şeylerden uzak tutması gerekir. Hatta gereksiz yere konuşmayıp ağzını yalnız hayırla açıp kapaması, dilini hep sohbeti cananla, yani Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu sözlerle, konuşmalarla süslemesi elzemdir. Çok lüzumludur. Gözlerini keza kontrol altına alması gerekir. Harama karşı gözlerini kapaması, baktığı şeyleri iyi görmesi, iyi yorumlaması, her şeyden iyi manalar süzüp sağması lazımdır. Mümin bunların yanında kulaklarını da malayani şeylerden uzak tutmalı, onları Kur'an'a, hadis-i şeriflere, büyüklerin sözlerine, hikmetli sözlerine açmalıdır. Böylece yeme içmeden kendisini alıkoyması suretiyle ağzına ve midesine oruç tutturduğu gibi mahsurlu ve hatta mahsurlu olmasa bile faydasız şeylere kapanmak suretiyle eskilerin tabiriyle bütün azau cevahirine, azalarına, organlarına, havasız zahire ve batınasına oruç lezzetini tattırmalıdır. Velhasıl oruçlu insan bütün kötülüklere karşı kapılarını sonuna kadar kapamalı. Onlara geçit vermemeli. Bunun için de bilhassa aşağıdaki hususa dikkat etmelidir. Gözün muhafaza edilmesi. Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği en büyük nimetlerden birisi gözdür. Göz insanın dış dünya ile alakası kurmasının en büyük vesilesidir. Allah'ın büyüklüğünü anlayıp üzerine tefekkür edebilmek için yine onun yarattığı şeylere bakmak gerekir. İnsan gözü sayesinde kainatı ve yüce yaratıcının kainatta yarattığı harikaları müşahede edebilir. Ruha ve kalbe gelen şeyler genellikle gözlerden süzülerek gelir. Göz penceresinden ruha ve kalbe girer her şey. İnsan hususuyla da oruçlu olduğu zaman gözünü haramlardan, Kalbini zehir akıtabilecek şeylerden muhafaza etmelidir. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kutsi bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuşlardır. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor: Harama bakma, harama bakma şeytanın zehirli oklarından bir oktur. Kim benden korktuğu için onu terk ederse, harama bakmazsa ben o kuluma kalbinde tatlılığını hissedeceği bir iman ihsan ederim buyuruyor Rabbimiz. Ne büyük nimet, ne büyük mükafat. El-Tabrani ve El-Hakim bu hadis-i şerifleri bizlere naklediyorlar. Cenab-ı Hak da Kur'an-ı Kerim'de sarih bir surette müminleri günaha bakmaktan men ederek şöyle buyuruyor: قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَٰلِكَ أَزْكَى لَهُمْ إِنَّ اللّٰهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ. Nur suresi 30 ve 31. ayetlerde şöyle buyuruyor Rabbimiz: Resulüm, mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınmalarını ve iffetlerini korumalarını hatırlat. Bu onlar için en uygun, en nezih olandır. Allah yaptıkları her şeyden haberdardır. Mümin hanımlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, iffetlerini korusunlar buyuruyor. Cenab-ı Hak bizlere bu emri verirken biz de dua edelim. Rabbim elimizi, dilimizi, gözümüzü, ayağımızı, kalbimizi, bütün duygularımızı harama girmekten, kötüler ve kötülüklerle meşgul olmaktan muhafaza eylesin. Razı olduğu kulları arasına bizleri dahil eylesin. İhdina sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.